Evet abisi. Atatürk yaşıyor olsaydı şimdiki Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu abi?
Abi öncelikle milli bir ülke olurduk. Yurt dışına bağımlı olmazdık. Süt tozu ithal etmezdik. E, köy enstitülerini kapatmazdık abi. Yani e, ona, ona buna se- ona buna secde etmezdik abi. Gelen Amerika'ya. Hani e, anlatabiliyor muyum? Helal olsun. Bu kadar abi, fazla söze gerek yok. Herkes biliyor.
Eyvallah.
Vardı ya bir şarkı.
Evet ablacığım. Ata, bir, ablam bir dakika.
Ablacığım.
Atatürk yaşıyor olsaydı Türkiye'miz nasıl bir Türkiye olurdu?
Nasıl bir Türkiye olurdu? Aynı ilk kuruluşundan beri daha ileriye giderdik ve çiftçiye anasını al da git diyen bir ülke olmazdık. Çiftçilerimiz daha iyi üretim, daha iyi bir e, gelecek olurdu. Herkes için bolluk bereket olurdu. Dışarıya muhakkak ve muhakkak muhtaç olmazdık. Dışarıya giden doktorlarımız, hiçbir ilim adamları, bilim adamları gitmezdi. Daha iyi gençlerimiz gitmezdi.
Gençlerimiz gidiyor.
Her bir kere kusura bakmayın, bir kere Atatürk ol, olsaydı bu kadar e, bu yönetime de muhakkak muhakkak müsaade etmezdi. O kadar, başka bir şey söylemiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Başladı değiştirdim, böyle karışık ızgara yapamıyorum yani. Abi Atatürk yaşıyor olsaydı Türkiye'miz nasıl bir ülke olurdu? Nasıl bir Türkiye olurdu?
Atatürk yaşasaydı ülkemiz tabii ki de çok daha iyi olurdu. Eğitimli olurdu. Çağdaş bir Türkiye olurdu. İzmir'de bence daha güzel olurdu. En azından C H P'yi bence kapatır diye düşünüyorum. Çünkü C H P'de şu an Atatürkçülük yok diye düşünüyorum. Yani Atatürk olsaydı C H P daha iyi bir parti olurdu. Belki İzmir'e, İzmir'e daha iyi bir hizmet geleceğini düşünüyorum ben. O yüzden şu an C H P'nin bittiğini düşünüyorum. Seçimlerde de yani AK Parti'nin kazanma, kazanmasını istiyorum. Çünkü hizmet AK Parti'de var şu an. Ben genel olarak söylemiyorum. Yerel seçim olarak söylüyorum. O yüzden şu an seçimlerde de AK Parti inşallah kazanır. Çünkü hizmet için AK Parti gerekiyor. Trafiğe çözüm için, ulaşım için, her şey için şu an İzmir için AK Parti daha iyi olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Abi şimdi başka partilerde olmayan çok şey var aslında AK Parti'de, değil mi?
Aynen.
Neler var mesela abi? Söyle abi.
Bence şu an yani AK Parti'nin kitlesi de çok ama AK Parti'nin daha iyi şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum genel olarak. Zaten yerelde iyi şeyleri var ama genel şeyler genel olarak Erdoğan'ın daha iyi şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum.
Yani Erdoğan'ı eleştiriyorsun.
Tabii canım. Yani Erdoğan'ın zaten hataları çok ama yerel seçimlerde yani AK Parti'nin daha iyi olduğunu görüyoruz zaten.
Yerel yönetimlerde.
Çoğu, evet. Ama genelde ben de iyi olduğunu şu an düşünmüyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Nereden takip edeceksin? Eyvallah abi. Abi Atatürk yaşıyor olsaydı Türkiye'miz nasıl bir Türkiye olurdu?
Atatürk.
Şimdiki Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu abi?
Zihniyet meselesi o. O zihniyet şu anda yok.
E ne olacak böyle abi?
E o zihniyeti bulana kadar devam edeceğiz. Çocuklarımızı iyi yetiştirmeye çalışacağız.
Evet.
Sahtekar olmayacağız.
Evet.
Atatürk'ün sırtından geçinmeyeceğiz. Tamam.
Evet abi. Atatürk e, inkılap, ilke ve inkılaplarından eğer devam etseydi e, ülkeyi yönet, yönetim sistemi e, eğitimde, tarımda, ekonomide ülkemiz nerede olurdu abi? Nerede olurdu? Diğer ülkelerle yarışır mıydı?
Şimdi
Dolar bu kadar yüksek mi olurdu?
en azından o şimdi o doların yüksekliği falan, o ekonomik kriterlerden bahsetmeyeceğim ben.
Paramızın değeri bu kadar düşük mü olurdu?
Japonya'da da bir dolar dört bir dolar dört yüz yen. Ama önemli olan o değil, üretim. Şimdi biz Atatürk'ün Cumhuriyet kurduğu altı okundan en önemlisi milliyetçilikti, doğru mu?
Eyvallah.
Milliyetçilik ne demektir? Öncelikle kendi halkını, kendi ülkeni önde tutmak demektir, doğru mu? Milliyetçi olan bir insan, kendi ülkesini, bayrağını seven bir insanın bu ülkede faydası olur. Ne demiş Atatürk? Ne mutlu Türk'üm diyene. Şu anda onu diyebilenlerle diyemeyenler arasında bir e, yarışma var. Onu diyenler er veya geç kazanacak. O kadar söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ ol. İyi bir yıl. Bugünkü Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu?
Vallahi harika olurdu. Keşke ben Atatürk yaşadığı dönemde yaşasaydım. Keşke. Bugün konuştum kardeşimle. En azından bir amacımız olurdu. Yok vatan kurtarıyorduk deriz. Şimdi ne yapıyoruz? Şu halimize bir bakın Allah aşkına.
Neler değişirdi?
Keşke. Her şey değişirdi. Herkes daha özgür yaşardı. Şu sıkıntılarımız olmazdı. Şu sofralar kurulduğu zaman insanlar neşeli otururlardı. Her şey çok bambaşka olurdu. Ülkemize bahar gelirdi.
Tarım başka olurdu.
Herhalde.
Ekonomi, adalet, hukuk olur.
Tarım, ekonomi. Aynen öyle. Ben elli yedi yaşındayım.
Değil mi?
Önceki dönemi de biliyorum zaten. Ama battık biz.
Dışa bağımlılığımız olur muydu?
Tabii yok canım. Her şey çok daha farklı olurdu. Keşke, keşke öyle bir şey olsa.
Evet çocuklar, Atatürk yaşıyor olsaydı ülkemiz nasıl bir Türkiye olurdu şimdi?
Yani böyle olmazdı.
Mesela nasıl olurdu?
Daha eğitim böyle olmaz yani, şu an eğitim Türkiye'de fazla uygulanmıyor.
Eğitim nasıl olurdu? Sen ne diyorsun?
Aynısını diyeyim.
Ya değil mi? Aynen. Siz biraz daha böyle bir bilgi donanımınızı artırın. Sonra bir daha sizinle röportaj yaparız inşallah. Tamam mı? Teşekkürler. Atatürk yaşıyor olsaydı Türkiye'miz nasıl bir Türkiye olurdu?
Nasıl bir Türkiye olurdu biliyor musun?
Evet.
Cennet olurdu, cennet gibi.
Şimdi cennet değil mi abla?
Hayır. Şimdi zehir zıkkım.
Hadi ya.
Haram. Bunlar var.
Ya.
Yani Atatürk'üm olsaydı yüz kat daha katlardı.
Ülke çok daha mı ilerlerde, iyi yerlerde olurdu?
Hem nasıl, hem nasıl, hem nasıl, hem nasıl. Nerede Atatürk'üm? Şu toprağı kim kurtardı?
Atatürk'ün
Atatürk'ün bizim dedelerimiz kurtardı.
bir arkadaş, aynen öyle.
Kadınlar kurtardı.
Evet.
Sırtında taşıya taşıya.
Kara Fatmalar vardı o zaman, değil mi?
Ha?
Kara Fatmalar vardı, omuzunda mermi taşıyordu.
Ha?
Evet.
Onlar vardı. Şimdi ne oldu Türkiye? Nerede Türkiye? Ha? Suriyeli doldu buraya.
Ya.
Afganı doldu buraya. Arap doldu buraya.
Ya.
Ha? Yaşanacak yer kaldı mı? Kalmadı.
Bakın hiçbir Arap ülkesi arkadaşlar, çocuklar size de söylüyorum, Suriyeli hiçbir mülteci almamış.
Almamış. Biz niye aldık?
Biz niye aldık?
Suriyeli'yi niye doldurdun da vatandaş yaptın? Ya ne, neden neden? Suriyeli'nin babası kazanmadı bu toprağı. Bu çocuklar nerede yaşayacaklar? Ha? Nerede askere gidecek bunlar? Bunlar yerin dibine gidecek değil mi? Yiyecek ekmek bulamayacak bu çocuklar. Oturacak yer bulam, öyle değil mi? Atat, yiyecek ekmek bulamayacak bunlar, zaman gelecek. Ha, o zaman tekrar bir daha savaş başlayacak değil mi? İnşallah başlar diyeyim yani.
Abla sıkılıyorum böyle şeyleri duyunca ben ya.
İnşallah. Ha?
İçim sıkılıyor, içim daralıyor ya.
Yani bitti Türkiye ya, bitti. Ne kaldı Türkiye'de? Ya değil mi yavrum? Bitti Türkiye yani. Heh.
İnşallah her şey çok güzel olur.
Diye düşünüyorum.
Evet, nasıl bir Türkiye olurduk yani? Şimdiki halimiz mi? Atatürk yaşadığın, yaşıyor olsaydı. Ya Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu?
Abi Türk olurdu diyorum ya işte, Türkiye olurdu. Ben <laughs> gidebilir miyim?
İyi bakalım ma. Abi yarın. Yarın. Yarından da yakın.
Ya yarın ya yarın.
<laughs> Nereden takip edeceksiniz?
Abi
Ege'de telefon. Telefonun kadar yakınım sana. <laughs>
Abi şuna mikrofonu uzatırken
O mikrofon, valla mikrofonu uzatınca o başka biri oluyor ya. Sana uzatayım. Bak sen de başka biri oldu. Bana uzat. Gayet iyiyim. Evet, kimdeyim abi? Gel baba. Ne? Türkçe bilmiyorsun. E yaz da ver. Eyvallah. Selamun aleyküm. Nasılsın abim benim, iyi misin?
Eyvallah, sağ ol.
Bir dakika.
Ya bunu sen mi soruyorsun şimdi?
Ben soruyorum abi.
Atatürk sağ olsaydı gençlerin sorması lazım tabii.
Kimin sormasını isterdin peki? Abi şu an kamera bende, mikrofon da bende.
Gençlerin gençlerin idrakını, gençlerin idrakını Atatürk'ünün kaplaması lazımdı tabii. Bizim e, okullarımız yetmiş sekiz mezunu verdi.
E, o, o dönem mezunlar akıllıdır yani. Bu soruyu iyi, iyi bir yerden sordun yani.
Eyvallah.
Gençlerin elbette e, dinamik, akıllı, bak fikirleri, vicdanları, akılları hür olması lazım.
Gençlere de soruyorum. Eyvallah.
Böyle olursa insanlar kendilerine gelirler. Kendisi e, olan insan zaten mutlu olur. O bakımdan bu soruyu çok iyi sordun. E, uzun sorunun cevabı gerçi de. Allah e, bu memlekete Atatürk'ü bağışlamış. Çok muazzam bir e, e, yani Allah onu lütfetmiş yani.
Eyvallah.
Çünkü bağımsızlığın e, bak bağımsızlığın timsali olmuş yani.
Peki abi. E,
Bugün bunu dünya kabul ediyor yani.
kesinlikle.
Evet, evet, evet. Bunu gençlerimize iyi anlatmamız lazım. Evet.
Abi e, şimdi Atatürk artık bütün dünya kabul etmiş.
Evet.
Büyük bir lider olduğunu.
Tabii tabii. E tabii.
Değil mi abi?
E tabii.
Peki abi Tayyip Erdoğan bir dünya lideri midir sizce?
Tabii.
Tayyip Erdoğan dünya lideri mi?
Oğlum, evladım bak bu memleketten kim çıkarsa çıksın o hepimizin yüreğindedir. Hepimizin. Bu memleketin başıdır. Sakın ha yanlış düşünmeyin. Atatürk zamanı geçti. Şimdi zaman onun zamanıdır. Fakat bizim ondan da Atatürk gibi canavar gibi olmasını bekleriz yani.
Eyvallah.
Allah ona kolaylık versin. Sen ne diyorsun? Memleketin başı hepimizin başıdır.
Diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Eyvallah baba, sağ ol.
Aa.
Teşekkür ederim.
Önce nerede, kendini tanıt kanka.
Evet.
Abisinin gülü Atatürk yaşıyor olsaydı bugünkü Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu?
Evet. Çok güzel bir Türkiye olurdu.
Nasıl abi? Nasıl yani?
Çok güzel olurdu işte.
Abi anlat, çok güzel. Ne abi, aç.
Ya aşırı güzel olurdu.
Yani ekonomi olarak diyor yani.
Ne?
Çok aşırı güzel olurdu.
Abi hala açamadın ya.
Tamam işte güzel olurdu. Güzel olmanın açılımı nedir?
Fenerbahçe şampiyon olurdu abi. Röportajımı bölüyorsun ama.
Atatürk yaşıyor olsaydı şu anki Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu? Nasıl soru?
Soru zor değil, soru kolay ama yani nasıl bir Türkiye olurdu?
Nasıl bir Türkiye olurdu abi?
Hayali, hayalimizdeki Türkiye olurdu, eminim hayalimizdeki Türkiye olurdu.
O zaman hayalindeki Türkiye'yi biraz açar mısın abi? Nasıl bir Türkiye'ydi o hayalindeki Türkiye?
Valla medeniyetin çok yüksek seviyede olduğu, bölünmezliğin, ayrışmanın olmadığı, gerçekten özgürlüğün ve hürriyetin olduğu ve dünya üzerinde prestijimizin hak ettiği yerde olduğu, yani şu ankinin çok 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 yüksek.
Bir. Ekonomide nerede olurduk abi? Şu an ekonomide gri listedeyiz biliyorsun.
Ya ekonomide de çok iyi durumda olurduk çünkü bütün kaynaklarımızı kullanıyor olurduk eminim. Dolayısıyla dış ülkelerle olan ticaret ilişkilerimiz de çok daha iyi olurdu. Ah yani hayal güzel, hayali bile güzel ama keşke.
Süper. Hanımefendi neler söylemek ister?
Yani Atatürk,
Atatürk yaşıyor olsaydı nasıl bir Türkiye olurdu diye.
eşimin dediği gibi Atatürk yaşıyor olsaydı daha e, özgür, daha adil bir ülkemiz olurdu.
Evet. Eğitimde nasıl olurdu?
Zaten adalet olmuş olsaydı eğitim, tarım tamamı düzelir.
Tarımda nasıl olurdu?
Yani adaletin varlığı, e, medeniyetin varlığı geri kalan her şeyi bize getirir.
Biliyorsunuz dünya, Avrupa ülkelerinde e, gıdada e, enflasyon e, yüzde on düşerken Türkiye'de yüzde yüz on artıyor gıda enflasyonu.
Evet. Hı hı.
Bizde öyle yani.
Evet.
Eğer Atatürk yaşıyor olsaydı biz bu sıkıntıyı gıdada yaşar mıydık?
Tabii ki yaşamazdık. Çünkü tarım e, her şeyin üstünde Atatürk'e göre. Tarım için o kadar uğraş vermiş, savaşın ortasında bile tarımla ilgili çalışmalar yapmış bir adamın e, şu an gıda enflasyonu ile ilgili böyle bir sorun yaşatacağını düşünüyor musunuz siz?
Öyle bir derdim olmaz.
Ben düşünmüyorum.
Derdimiz olmaz yani.
Tabii ki de olmazdı.
Değil mi?
Tarım zaten her şeyin önemlisi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, rica ederim.
Eyvallah.